Varlık, gerçeklik ve varoluş kavramları. Varlık, gerçeklik ve varoluş kavramları felsefi düşüncede önemli yer tutan konulardır. İşte bu kavramların genel anlamları. Varlık, bir şeyin var olması, mevcut olması anlamına gelir. Varlık kavramı, bir şeyin var olma şekli, doğası ve özelliği hakkında düşünmemizi sağlar. Varlık, nesnelerin, olayların, düşüncelerin veya herhangi bir şeyin gerçeklik düzleminde var olmasını ifade eder. Gerçeklik, nesnel ve bağımsız olarak var olan şeylerin var olduğu durumu ifade eder. Gerçeklik, gerçek, hakikat veya doğruluk anlamlarını taşır. Gerçeklik, insanların algıladıkları veya düşündükleri şeylerin ötesinde, bağımsız olarak var olan nesnel bir düzlemi ifade eder. Varoluş, var olan olma durumunu ifade eder. Varoluş kavramı, bireylerin ve nesnelerin var olma şekli, var olma nedeni ve varlık durumları hakkında düşünmemizi sağlar. Varoluş, insanların ve nesnelerin dünyadaki varlık durumunu, özgünlüğünü ve benzersizliğini ifade eder. Bu kavramlar felsefi düşünce çerçevesinde geniş bir tartışma ve araştırma konusudur. Farklı felsefi sistemler ve düşünürler, varlık, gerçeklik ve varoluş kavramlarını farklı şekillerde ele almışlardır. Felsefe, bu kavramların doğası, ilişkileri ve anlamları üzerinde derinlemesine düşünme ve anlama çabası olarak da tanımlanabilir.